Azra, Esra, hazır mısınız? Ne oynuyoruz?
Hazırız.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Aha Azra yüksekte, sen yandın. Ebesin Azra.
Hayır hayır, hile hile saymam ki bana.
Orası yerden yüksek değil ki. Azra nereye çıktı? Kim ebe? Ben mi ebeyim?
Evet.
Hayır. Hadi bir daha oynayalım.
Of tamam ben ebeyim ya.
Yerde lav var. Tamam. Az Esra olduğun yerde lav var.
Ya nerede? Yükseğe mi çıkmam gerekiyor?
O kadar yükseklik yeter.
Aa, düşeceğim.
Dur, dur. Dur, yerde lav var, dur. Azra. Sen burada dur, şimdi Azra'ya söyleyeceğim. Azra, oturduğun yerde lav var. Oturduğun yerde orada lav var anneciğim. Kaç. Kaç kaç.
Anne peki şu çizgiden mi atlamam gerekiyor?
Tam şu kiremitin kaldırımın olduğu yere atlaman gerekiyor.
Peki ben nasıl atlayacağım?
Esra, olduğun yerde lav var.
Anne bu çok kötü sallanıyor.
Hadi bakayım.
Aa, kaybetti.
Yandın. Yandın. Azra. Oturduğun yerde lav var. Kaç. Kaç. Nereye kaçıyorsun? Sığınaklı. Tamam. Tamam. Başka.
Hadi sıra bende.
Ama sen yanmıştın. Tam iki hakkın daha var.
Evet.
Esra dur. Esra dur. Olduğun yerde lav var. Ne olduğun yerden nereye kaçtın? Güvenli. Azra sıra sende. Lav var. Ayaklarının altında, ayaklarının altında, ayaklarının altında, ayaklarının altında.
Hayır ya.
<laughs> Azra. Olduğunuz yerde lav var.
Ben kaçarım ki.
Olduğunuz yerde lav var. Nasıl atlayacaksın? Şuraya atlayabilir misin? Azra yandın.
Yandın, yandın, yandın.
Tamam hadi şuraya atlayabilir misin?
<laughs> Atlayamam çünkü çok sallanıyor.
Yandın. Ve oyunda bitti arkadaşlar.
Of.
Biz bu kadar kısa çekiyoruz çünkü neden? Kimse bizden sıkılmasın diye. Değil mi Azra?
Ama şimdi intikam soğuk gelen bir yemektir.
Hadi güle güle.
Bekleyin de kalın.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Güzel oldu mu olmadı mı? Like ve abonenizi unutmayın.
Like, yes! Like. Tamam hadi kapat.